Bugün bütün dünyayı kasıp kavuran koronavirüsle ilgili yine yatıp kalkıyoruz ve yine konumuz koronavirüs. Koronavirüsle ilgili Türkiye'nin hem içeride başlattığı yardım kampanyası hem de Avrupa Birliği üyesi ülkelerine yönelik yaptığı yardımlarla alakalı içerideki tartışmalara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti bir anayasal hukuk devleti ve kanunu olan bir devlet. Ve Türkiye'de hiç kimse, hiçbir kamu kuruluşu dahil olmak üzere kendi başına devletten izin almadan yardım toplayamaz. iki bin sekiz yüz altmış sayılı Türkiye Cumhuriyeti Kanunu bu yardım toplamayı çok net belirtiyor. Bir dernek, vakıf veya bir e, oluşum yardım topladığında bağlı bulunduğu mülki idari amirinden izin alır ve bu Türkiye'de bütün mülki idari amirler insani amaçlı yardımlara derhal izin veriyorlar. Ekrem İmamoğlu denen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan zat yıllarca C H P ilçe başkanlığı yaptı. C H P'de yine İstanbul Beylikdüzü ilçesinde belediye başkanlığı yaptı ve yardım toplamanın kanunu hükmü ve İçişleri Bakanlığı uygulamalarını çok iyi biliyor. Buna rağmen Ekrem İmamoğlu neden izinsiz yardım toplamaya çalıştı? Yaklaşık on aydır göreve geldi ve İstanbul'da hala bir çivi çakmadı Ekrem İmamoğlu. Bu başarısızlığını örtmek için sürekli skandal eylemlerle gündeme gelip mağdur durumunu oluşturmaya çalışıyor. Ve Ekrem Bey yasayı, kanunları bildiği halde ısrarla izinsiz yardım toplamaya çalışması ve en önemlisi hep sürekli merkezi hükümet tabirini kullanması bu tesadüf değil. Kesinlikle Ekrem Bey verilen bir sufleyi dile getiriyor. Bir amaca hizmet etmek üzere merkezi hükümet tabirini kullanıyor. Türkiye'de merkezi hükümet veya yerel hükümet yoktur. Türkiye'de tek bir hükümet vardır, tek bir devlet vardır. Hiçbir belediye başkanı veya hiçbir bürokrat kendisini devletin yerine koymasın. Koyanları en son on beş Temmuz'da bu millet gereken dersi verdi. Umarım Ekrem Bey bu dersi alır.